Sanat eserlerinde geometri. Şimdi bir etkinlik ile bunu anlamaya çalışalım. Etkinliğimizle şekiller oluşturalım. Araç gereçlerimiz renkli el işi kağıtları, birim küp, tekli el sabunu, farklı madeni paralar, makas. Renkli el işi kağıtlarından kare, dikdörtgen ve daireler elde edelim. Kare elde etmek için küpü el işi kağıdının üzerine koyalım, küpün sınırlarını çizelim. Benzer şekilde dikdörtgenler için sabun kutusu, daire içinde madeni para kullanalım. Üçgenler elde etmek için kare ve dikdörtgenlerden bazılarını aşağıdaki gibi keselim. Makasımızı kullanırken dikkatli olalım. Elde ettiğimiz bu şekilleri kullanarak aşağıdaki gibi yapılar oluşturalım. Ne gibi yapılar? Böyle bir araba oluşturabiliriz, bir kedi oluşturabiliriz veya bir çiçek oluşturabiliriz veya daha farklı şeyler, daha farklı yapılar oluşturabiliriz. Sabun kutusundan elde ettiğimiz dikdörtgenleri kullanarak noktalı kağıt üzerine aşağıdaki yapıyı oluşturalım. Bir cisim seçiniz, cismin sınırlarını çizerek geometrik şekiller elde ediniz. Bu şekilleri kullanarak noktalı kağıt üzerinde bir yapı oluşturunuz. Sanat eserlerinde geometriden nasıl faydalanılır? Aşağıda farklı medeniyetlere ait sanat eserleri verilmiştir. Sanat eserlerinde kullanılan şekilleri inceleyelim. Burada Konya'daki Alaaddin Camii görülmektedir. Alaaddin Camii'nin tepesinde, çatısında bir üçgen görüyorsunuz. Bu eserdeki süslemelere dikkat edin. Üçgen ve dikdörtgen kullanılmış. Bakın burada penceresinde dikdörtgen, çatısında üçgen kullanılmış. İstanbul Dolmabahçe Sarayı. Burada da dikdörtgenler kullanılmış. Penceresinde dikdörtgenler kullanılmış. Urartu Müzesi'ndeki süs eşyaları. Özge ve Umut Van'da Urartu Müzesi'ni geziyor. Gezi sırasında süs eşyalarını inceliyor. Umut, süs eşyalarını gördün mü? Bunların hepsi prizma. Şekiller birbirinden farklı görünüyor. Hepsinin adı nasıl prizma oluyor?
Aşağıdaki geometrik şekilleri, cisimleri, aşağıdaki geometrik cisimleri göz önüne alalım. Bunların her biri yüzünü noktalı kağıt üzerine koyup sınırlarını çizelim. Önce turuncu cismi kullanalım. Burada turuncu cismi kullandık. Turuncu cismin bütün yüzeylerini noktalı kağıt üzerine bastırarak kenarlarını çizdik. Ve ortaya bu şekiller çıktı. Hangi şekiller oluştu? Üçgen ve dikdörtgen. İki tane üçgen, üç tane de dikdörtgen oluştu. Bu cisim bir üçgen prizmadır. Şimdi pembe cismi kullanalım. Pembe cismin bütün yüzeylerini noktalı kağıt üzerine bastırarak kenarlarını çiziyoruz ve ortaya bu şekiller çıkıyor. İki tane kare ve dört tane de dikdörtgen çıktı ortaya. Bu prizmada hangi şekiller oluştu? Kare ve dikdörtgen oluştu. Bu cisim bir kare prizmadır. Bu cisim bir kare prizmadır. Şimdi de sarı cismi kullanalım. Sarı cismin bütün yüzeylerini noktalı kağıt üzerine koyduk ve kenarlarını çizdik. Ortaya bu şekiller çıktı. Hepsi de dikdörtgen. iki, üç, dört, beş, altı tane dikdörtgen çıktı ortaya. Bu prizmada sadece dikdörtgenler oluştu. O halde bu cisim de bir dikdörtgen prizma olarak adlandırılır. Aşağıda resmi verilen nesneler hangi geometrik cisimleri modellemektedir? Buzdolabı kare prizmayı, yağ kutusu dikdörtgen prizmayı ve masa takvimi üçgen prizmayı modellemek. Prizmalar, çadır, çikolata, peynir, bu cisimler üçgen prizmadır. Çamaşır makinesi, şurup kutusu ve peçete kutusu, bu cisimler ise kare prizmadır. Sabun, bir gevrek kutusu ve burada da bir apartman binası, bu cisimlerde dikdörtgen prizmadır. Aşağıdaki cisimlerin hepsi birer küp modelidir. Bu gördüğümüz cisimlerin hepsi birer küp modelidir. Ama bunlar birer küp modeli değildir. Şimdi de silindir ve küreye bakalım. on tane bir T L'yi üst üste koyduğumuzda oluşan cisim bir silindir modelidir. Silindir. Aşağıdaki cisimler de birer silindir modelidir. Konserve kutusu, kalem kutusu, pil, mum veya bir tane Su tankı. Bunlar da birer silindir modelidir. Bu cisimler ise birer küre modelidir. Dünya, top, portakal. Bunlar birer küre modelidir. Anadolu medeniyetlerinden Hititlerin sembolü olan Hitit güneşinde hangi şekiller kullanılmıştır? Hitit güneşinde ortada bir tane hemen kareyi görüyoruz. Onun yine geniş alandan baktığımızda yine bir kare görüyoruz. Yine burada değişik kareler, küçük küçük kareler görüyoruz. Ve bu karelerin içerisinden bir çarpı attığımızda oluşan üçgenleri görüyoruz. Şurada üçgenler. Şurada daire var üç tane. Sonra kocaman bir daire var. Şöyle dikdörtgenler görüyoruz. Şu şekilde dikdörtgen. Verilen cisimler ile isimlerini eşleştirelim. Çadır bir üçgen prizmadır. Buzdolabı kare prizmadır. Burada gördüğümüz top bir küredir. Ve bu akvaryum kutusu ise bir dikdörtgen prizmadır.